Bugün üç Mart iki bin on dokuz Pazar günü. Evet, Sağkaya köyümüz yakınlarında bulunan Kepir mıntıkasındayız. Evet. Dağ lalelerin, papatyaların, yeşil çayırların güzel dereye ayrı bir güzellik kattığı manzaraları çekiyorum. Evet. Yukarı doğru çıkayım. Dağ lalelerini, anemonlarını da kameraya çekeyim. Evet. Türlü renklerde dağ laleleri, hatta kırmızıları bile var. Evet, gerçekten bir doğa harikası diyebiliriz. Uzaklarda Sağkaya köyümüzü görüyoruz. Evet. Gerçekten muhteşem bir manzara. Dağ laleleri, bilimsel adıyla anemonlar çok güzel bir manzara oluşturuyorlar. Muhteşem. Aralarına doğru gidip çekime devam ediyorum. Karşıda bizim buğday tarlası var.